Bir çarpımın sonucunun asal sayı olabilmesi için çarpanlardan biri hariç diğerlerinin 1 olması gerekir. Bu şekilde yazılabilecek rakamlar 1, 1, 2, 1, 1, 3, 1, 1, 5 ve 1, 1, 7 rakamlarıdır. Toplamlarının da asal olması isteniyor. Bunun toplamı 4 yapar, sağlamaz. 3, 2 daha 5 sağlar. 5, 2 daha 7 sağlar. 7, 2 daha 9 toplam sağlamaz. Dolayısıyla burada iki tane setimiz var bizim. Bunların da kendi içerisinde yer değiştirmesine bakacak olursak tekrarlı permütasyon formülüne göre 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyelden 3 farklı şekilde yazılabilir. Aynı şekilde bu da 3 farklı şekilde yazılabilir. Dolayısıyla toplamda 6 tane 3 basamaklı sayı oluşur. Doğru cevap C seçeneğidir.